Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Bayraktar AKINCI Taarruzi İnsansız Hava Aracı, TİHA, kendisine ait irtifa rekorunu bir adım öteye taşıdı. Savunma Sanayi Başkanlığı liderliğinde yürütülen AKINCI projesi kapsamında, Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA'nın modeli, geçtiğimiz hafta gökyüzü ile buluşmuştu. Bayraktar AKINCI TİHA'nın iki x yedi yüz elli H P olmak üzere toplam bin beş yüz H P'ye sahip olan B modeli, devam eden test uçuşlarında milli havacılık tarihimizin irtifa rekorunu kırmayı başardı. Baykar Teknoloji lideri Selçuk Bayraktar, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. AKINCI kırk bin yüz fite. AKINCI B kendisine ait olan irtifa rekorunu az önce kırdı. Milli ve özgün tasarım bir hava aracıyla çıkılmış en yüksek irtifaya çıktı. Vatanımıza, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun.